Ah, ne kadar daha bekleyeceğim? Taze biftek ister misiniz? Aklından bile geçirme. Al bunu ısır. Ah, işte açıcı. Nefis. Ama sarımsak alerjileriniz. Sen nereden geldin? Ah, sorunun ne olduğunu anladım. Tebrikler Bayan Polly. Olamaz, çok acıktım. Merhaba, tanıştığımıza memnun oldum. Bugün benim kahvaltım olacaksın. Aha, yakaladım. Ne?
Hmm.
Hamile miyim? Ama çok zayıfım. Ah vay, bunu nasıl fark etmedim? Ah hayır, olmaz. Bu benim. Dünyanın en güzel cinsiyet partisi olacak. Çok merak ediyorum. Evet, sessiz ol Kate. Peki hazır mısın? O zaman başlayalım. Merhaba dostum. Bugünkü onur konuğumuzsun. Pekala bir bakalım. Kızım olacak. Tebrikler bebeğim. Kızın zenginlik içinde büyüyecek. Ben de cinsiyet partisi istiyorum. Ha, göründüğünden daha zor. Ama hepsi bebeğim için. Ah, tam zamanında geldin. Pekala bebeğimin cinsiyetini öğrenelim. Erkek, dünyanın en fakir vampirlerinin değerli varisi. Ah, sizi kim davet etti? Ah, yardım edin. Hadi ama onlar sadece örümcek. Kızımın doğmasını sabırsızlıkla bekliyorum. Ben de oğlumu bekliyorum. Buyurun bayan. Sizi bekliyorduk. Oturun ve rahatınıza bakın. Ah, hamilelik çok yorucu. Pekala bakalım kızınız nasılmış? Harika. Aslında çok eğleniyor. Zengin insan sıkılır mı? Ah, izimden geliyorsun tatlım. Pekala Bayan Polly, iş bitti.
Okay.
Ah doğru, bir dakika.
Hmm.
Ah, sanırım cüzdanımı unuttum. Ama bir fikrim var. Bana birkaç dolar borç verebilir misin tatlım? Çok teşekkürler tatlım. İnanılmazsın. Yine bekleriz Bayan Polly. Gerçekten sert bir inişti. Böyle olmaz.
Hmm.
Bir dahakine normal vampirler gibi kapıdan gir. Ultrason lazım. Yardımcı olur musun? Tabii ki. Ama prosedür ucuz değil. Bir saniye. Üstü kalsın. Tamam, biz hazırız. İyi, tamam. Sanırım size ekonomik davranacağız.
Hmm.
Evet, anlıyorum. Ha? Bu neydi? Ugh, çok kaba. İşte bebeğin böyle görünüyor. Hoşça kal. Umarım bir daha asla karşılaşmayız. Aa, gerçekten çok kötüydü. Ama bu kaba olmak için bir bahane değil tatlım. Beşik seçmek gerçekten çok zor.
Hmm.
Çok sıkıcı. Bu da çok eski. Özel beşik yaptıracağım.
No way.
Buraya gel.
Neredeyim?
Vampirin inindesin.
Lütfen beni yeme.
Bebeğim için beşik yapmanı istiyorum.
Ah, yapabilirim.
O zaman başla.
Sanat eseri olacak. Başyapıt göreceksin. Tadam.
İnanılmaz.
Ah, daha bitmedi. Şimdi bakın.
Mükemmel.
Kesinlikle. Otomatik beslenme sistemi bile var.
Ah, çok kullanışlı.
Size zaman ve emek kazandıracak. Kolaylık olsun diye yaptım.
Olamaz. Tek kelimeyle muhteşem. Bütün özelliklerine bakacağım. Ah tatlım, çok seveceksin. Annen gerçekten kendini aştı. Aa, bu neydi?
Böyle cihazlar bazen arızalanabilir.
Demek beni kandırdın ha? Bir vampir olarak buna asla izin vermem.
Pekala bayanlar, egzersiz zamanı.
Ah, burası çok temiz. Bayıldım. En gelişmiş annelik rejiminden istiyorum.
Tabii bunu yapabiliriz. Ama sana gelince...
Ben de onunkinden istiyorum.
Üzgünüm, yapamayız. Ah bak, bu dolar yakala.
Çok şükür gitti. Pekala, hadi başlayalım.
Bayanlar ve baylar yaklaşın. Dolar var mı efendim? Vay, güzel. Sağ olun. Ah, işler yolunda gidiyor.
Ah, işte buradasın. Hey, ver şunu. Bu benim param.
Hayır, önce ben gördüm.
Bunu yaptıklarına inanamıyorum. Bittim ben. Dünyadaki en kötü anneyim.
Hadi ama vampirler ağlamaz kızım. Sana yardım edeyim. Ben düşük bütçeli yoga ustasıyım. Hadi hareketlerimi tekrar et.
Oh, oh. Biraz yavaşla.
Harika. Çok iyisin. Hadi asker, yapabilirsin. Vay, bu kadar acele etme Polly. Dünya rekoru kırmaya çalışmıyoruz.
Endişelenme koç. Ben iyiyim.
Ah, nasıl istersen. Daha hızlı hadi. Gevşemek yok. Çok çalışmamız gerek. Şimdi asıl egzersizleri yapmalıyız. Hay aksi. Ah, olamaz. En sevdiğim pantolonumdu.
Endişelenme. <laughs> Herkesin başına gelir. Bekle, bir yere kaybolma. Pekala dostum, pantolonunu almalıyım.
Hey, geri ver. Hırsız.
Koç, sana hediye aldım.
Hediye mi? Bana mı? Ah, yeni pantolon. Peki nasılım?
Şimdiye kadarki en iyi yoga koçu.
Buraya gel. <laughs> Doğru. Sarılmak yok.
Bugünün konusu bebeklerle ilgilenmek. Kızlar, bebekleri yiyemezsiniz. <laughs> Pardon. Şimdi bebek bezini değiştirmeyi göstereceğim. Sadece izleyin ve tekrar edin. Ve işte. Ah, çok kolay. İşte başlıyoruz. Parayla yaptım. Ah, çok üzgünüm, kazayla oldu. Çok beceriksizsin Polly. Benim yaptığıma bak. Aslında hiç zor değil. Pekala, hadi kundaklamayı öğrenelim. Yaptığımı deneyin. Yapabilirsiniz. Kundaklama ha? Tabii, sanırım. Selam. Umarım yanında ağ getirmişsindir. Battaniyeler nerede? Iy, çok fakirce. Biraz daha lükse ihtiyacım var. Hazır mısın tatlım? Oh, neredeyim ben? Ah Polly, yine mi para? Tabii ki Bayan Christie. Nakit sıcak tutar ve bebeğin ruh halini iyileştirir. Sağ ol dostum, harika iş çıkardın. Rahat mısın tatlım? Bakın Bayan Christie, başardım. Şimdi sağlıklı bebek mamalarına geçiyoruz. En önemli kısım karışımı iyice karıştırmak. Bu süt mü? Şaka mı yapıyor? Burada yaramazlık yapmayın kızlar. Çocuklarımız bunu çok sevecek. Kesinlikle. Biliyorum bebeğim, biliyorum. Ben de açım. Annene düşünmesi için zaman ver. Ah doğru, sipariş vereyim. Aha, işte buradasın. Alo, kocaman bir pizza istiyoruz. Hadi, hadi hemen gel. Pizzayı siz mi sipariş ettiniz? Ah geldi. Bir dakika. Neden geç kaldın? Fikrimi değiştirdim. Sanırım bunun yerine seni yiyeceğim. Ah, seni yakalayacağım sanırım. Evet doğru. Kolaysa yakala. Benimle uğraştığına pişman olacaksın. Bütün vampirler yavaş mı? Dur. Benimle dalga geçiyor. Hey, neden biraz dinlenmiyoruz? Bakalım gazetede neler var. Seni yakalayacağım. Ama bugün değil. Güneş neden bu kadar parlak? Çok sinir bozucu. Ah zavallı şey. Pekala, al bakalım. İşte biraz içebilirsin. Harika, sağ ol. Bebeğim doydu. Bugün ne yapsak? Ah biliyorum. Sağ ol Deniz. Harikasın. Ah çok sıcakmış. Ah, sakinleşmeliyim. Mükemmel. Ama bir şeyi unutmuyor musun Deniz?
Evet Bayan Polly.
What? Manikür istiyorum. Ah çok rahatlatıcı. Ah acıdı.
Çizgiyi aştınız Bayan Polly.
Geri gel. Zavallı ayaklarım çok ağrıyor.
Pekala, sen istedin. Artık pençe falan yok.
Şimdi bana masaj yapmanı istiyorum. Aferin Deniz. Bir daha asla benimle tartışma.
Gel abla gel, kaçırma. Fırsat ayağınıza geldi. Vay, şunlara bak. İstiyorum ama param yok. Çok şanssızım. Buyurun, bir şey mi alacaksınız? Ah, tabii. Sahip olduğun her şeyi alacağım. Pekala, bunların hepsi bedava. Buyurun, istediğinizi alın. Harika, ücretsiz şeyleri seviyorum. Her şey bebeğim için. Bunları da unutmayın. Tamam, yeterli. Hadi kaçtım. Ah, kıyafetlerimi de al. Burada neler oluyor? Soyuldum. Doktor, sanırım doğuracağım.
Lütfen uzan.
Özel muayene için para ödeyebilirim.
O zaman seni VIP koltuğuna alalım. Hepsi senin için.
Çok teşekkürler.
Pekala, nasıl hissediyorsun?
Yardım, doğurmak üzereyim. Hey, duymadın mı? Hamileyim. Çekil, uzanmam gerek.
Endişelenme Kate, ıkın. Yapabilirsin Polly. Neredeyse oldu Kate. Nefes al Polly. Nefes al. Tebrikler bayanlar. Başardınız. İşte Kate, bebeğini al.
Aa, çok şirinsin. Aa, artık VIP'yiz ha. Bunu duymak hoşuma gitti. Güle güle.
Bu da senin Polly.
Doğru verdiğinden emin misin? Bu bebek çok fakir. Tam bir felaket. Fakir olamam. Ah evet. Tam aradığım şey. Ah, dişim. Aa, kan kokusu alıyorum. Ah, bu ne? Herkes Den'le tanışsın. Çok zengin.
Milyonlarca paraya sahip olmak süper bir güç. Çekil önümden.
Ultra zengin vampir Pinky nasıl giriş yapacağını çok iyi biliyor. İnanılmaz. Vay, acıkmış olmalı.
Korumayı mahvetti.
Çok savurgan. Her neyse, bunu karşılayabilirim. Ultra zengin Pinky'yi etkilemek çok zor. Nasıl yardımcı olabilirim? Özel menünüzü görmek istiyorum. Özel menü mü? Bu sadece vampirler için. Şimdi anladın mı? Ah, anladım bayan, hemen. Ah, sağ ol. Bir bakalım. Aa, Timothy'yi seviyorum. Hemen getir. Nasıl isterseniz. Buyurun, istediğiniz gibi. Bana afiyet olsun. Son dakika. Timothy Chalamet kayboldu. Garson, o spikeri tatlı için istiyorum. Ha, nasıl isterseniz. İnsanlık için korkunç bir kayıp. Ah, ah, hey, ışığı kim kapattı? İşte siparişiniz. Sonunda mükemmel.
Dişçiye gitmek her zaman çok korkutucu. Fakir vampirimizin dişi kırılmış. Endişelenme, doktor yardımcı olacak. Bu böcek mi? Normal değil mi? Bakalım başka neler var? Parmak mı? Ah, hiç iyi değilim. Ah, korkak kedi. Her şeyi kendim yapmalıyım. Karton diş mi? Pekala, neden olmasın? Ucuz ve kullanışlı. Ah, harika. Ama bir şeyi unutmadın mı? Ah, tabii ki doktor. Yardım için sağ ol. Ah, hayır. Neler oluyor? Endişelenmene gerek yok. Bu sadece zengin vampir.
İnanamıyorum. Dişlerimi kırdım. Ha, şu dişsiz eziye bakın. Ah, lütfen hemen düzeltin.
Endişelenme, birazdan bitecek. Uzun dişler eskisinden bile daha güzel. Artık yemek yiyebilirsin. Sıradaki. Bir sonraki müşteri ultra zengin vampir. Eski dişlerimden bıktım. Daha şık olmasını istiyorum. Parayı veren düdüğü çalar. Ah, para sorun değil. Ha! Pekala, kataloğa bakın. Platin ister misiniz? Peki elmas? Ciddi misin? Sakin olun bayan. Size özel teklifimiz var. İşte zengin müşterimiz için yüksek kaliteli altın dişler. Ama nasıl içeceğim? Ah, doğru. Neredeyse unutuyordum. Ah, sağ olun. Hastanede çalışmak bir vampir için gerçekten harika. Pekala, taze kan örneklerini burada bırakacağım. Oo, harika kokuyor. Hayır, bunu yapamam. Ben profesyonelim. Ama susuzluk herhangi bir eğitimden daha güçlü. Ah, çok iyi. Ah hayır, kontrolümü kaybettim. Hemen düzeltmeliyim. Doğru renk lazım. Ah, domates suyu. Umarım kimse fark etmez. Pekala Bayan Wilson. Test sonuçlarınız çıktı. Sonuçlara göre siz olgun ve gelişmiş bir domatessiniz. Ah hayır, korkunç. Herkes vampirlerin güneş ışığından etkilendiğini bilir. Ama Deniz harika bir taktik biliyor. Süper güçlü güneş koruması sipariş eden oldu mu?
Ah, SPF 5000 mükemmel. Artık bronzlaşabilirim. Gerçekten harika değil mi Bobo?
Bu arada Polly de aynı sorunla karşı karşıya. Ah, çok acıdı. Ama onun karanlık zihni parlak bir fikir düşündü. Çöp torbası tam aradığım şey.
Şipşak bir şekilde güneş korumamızı çözdük. Ah, böyle daha iyi. Pinky de güneş ışığıyla ilgili sorunlar yaşıyor. Ama endişelenmeyin. Pinky hava durumunu kontrol edebiliyor. Doğa bile onun kadar zengin birine karşı koyamıyor. Bulutlar mı? Hayır, ay ışığı. Tam istediğim gibi. Pekala, vampir soygunu zamanı. İlk olarak altın kolye ve küpe seti. Vay, bunlar gerçekten pahalı olmalı. Çok şanslıyım. Bir saniye, sanırım bir şeyi unuttuk. Aa, bu gümüş. Aman tanrım, çok sıcak. Ah hayır, baskın. İnanamıyorum.
Polis! Poşeti hemen bırak.
Zavallı adam büyük bir sürprizle karşı karşıya. Vampirler gerçekten çok güçlü.
Ha, heykele bak. Çok gerçekçi.
Pekala, gitsem iyi olacak. Düşük bütçeli alışveriş çılgınlığı zamanı. Vay, inanılmaz. Kesinlikle öyle ama bunu karşılayamayız. Bir saniye, kaç sıfır var? Evet, bizim paramız yeterli olmayacak. Başka bir yol düşünmeliyiz. Doğru, vampir hipnotik güçlerimizi kullanacağız. Mükemmel, artık bir işim var. İşte zengin vampir Den geliyor.
Ah, gerçekten hiç etkilenmedim.
Hey, bu ne? Vay, aman tanrım. Görünüşe göre Polly'nin kurnaz bir planı var.
Hiç bana göre değil.
Neden son stoklarımıza bakmıyorsunuz? Gerçekten çok yakıştı. Pekala, ucuz atlattım.
Gerçekten muazzam, alacağım.
Sağ olun, yine bekleriz. <laughs> Şimdiye kadar kazandığım en kolay para. Ultra zengin Pinky daha kaliteli bir hizmet bekliyor. Kesinlikle lüks bir şey istiyorum. Vay! Hemen döneceğim. Ah, ah, çok ağır. Ah, oh. İşte Kontes Drakula'nın tabutu. Bu da Kontes'in kendisi. Ah, inanılmaz. Çok nostaljik. Şanslısınız. Satıyorum. İnanılmaz. Alacağım. Hoşça kal. Yine bekleriz. Neler oluyor? <gasps> Sen mi yaptın? Defol buradan.
Artık buraya hiçbir vampir giremez.
Herkese iyi geceler. Kim iyi bir çocuk? Tabii ki Bobo. Ah, sorun ne dostum?
Söylemek için uzun zamandır bekliyordum. Vampirlerden nefret ederim. Bu da bana sürekli aferin evlat dediğin için.
Hayır. Ah! Oh, rüyaymış. Çok şükür.
Bugün Den'in doğum günü. Yüksek sosyetenin hepsi burada. Kimsenin eli boş değil.
Bir dakika bekleyin. Ben o kadar da genç değilim.
Hadi parti başlasın. Dilek tut Den. Görünüşe göre fakir vampir arkadaşımız da geldi. Ne saçmalıyorsun? Bu fakirin burada ne işi var? Mutlu yıllar Den. Aa!
Üzgünüm dostum, fakirler giremez.
Ah, ama haksızlık.
Pekala kızlar, nerede kaldık?
Hediyelerini veriyorduk.
Ah, en sevdiğim kısım. Vay, olamaz. Bu hediyeyi Drakula mı verdi? Sürpriz canavarlar. İşte geldim, kanınızı alacağım. Ah hayır, yapma, yalvarırım. Hayır, yardım.
Birinin başı dertte olmalı. Yarasa kız kurtarmaya geliyor.
Ah, bunu bekliyordum. Lütfen bizi affet. Para veririz. <laughs> Son duanızı edin vampirler. Hay aksi. <laughs> Önce onu mu halletsen?
Hey sen, arkadaşlarımı bırak.
<laughs> Güzel atış. <laughs> Bakalım neler yapabiliyorsun.
Hayya!
Pekala, bu kadar yeter. Sonun geldi canavar. Oh!
İşe yaradı. Ah, biliyordum.
Polly, bizi kurtardın. Söylediğimiz her şeyi unut. Arkadaş olalım.
Ah, gitmek zorundayım. Ah, kediciğin ne getirdiğine bakın. Tüy bombası mı? Ne kadar yaratıcı. Gülümse gotik kız, canlı yayındasın. Keşke yapmasaydım. Gerçekten hiç umrumda değilsin. Ah, bıktım onlardan. Zeki planlarım sayesinde onları yeneceğim. Wednesday Addams'ı rahatsız etmek neymiş görecekler. Korkudan tir tir titreyin. Deney için her şey hazır. Platform açık. Tesla direklerini etkinleştirme zamanı. Şimdi son prosedür. Kendi klonumu yaratacağım. Korkunç derecede kötü olacak. Hay aksi.
Bir şeyler ters gitmiş olmalı. Klonlama tamamlandı. Merhaba kardeşim. Vay vay, sakin ol. Ah, bu renk sana çok yakışıyor. Neler oluyor? Ah, gerçekten mi Tink? Çok şirin değil mi? Hayır değil. Baksana çok yorulmuş. Ama düzeltebiliriz. Yapma, lütfen dur. Böyle daha iyi. Ne bunlar? Siyah oje daha güzel. Kötü ikiz, kötü. Pembe mi? Ah, neden olmasın? Sınavınız var. Herkes hazırlansın. Ah, çok kolay. Hiçbir şey anlamıyorum. Ah, ilk cevap 3. Ha? Kimsin sen? Merhaba Lurch. Aferin sana. Ah, çok korkunç. Sakın kopya çekme. Wednesday'in klonunun da yardımcısı var. Tink her zaman tetikte. Yardım için sağ ol. Ah, F alacağım. Hey küçük dostum, neden gidip Lizzie'ye de yardım etmiyorsun? Bu canavar da kim? Çekil masamdan. Ne bu gürültü? Ah, çizgiyi aştınız. Ailenizi arıyorum. İkiniz de F aldınız. Ah, okuldan nefret ediyorum. Günaydın küçük kuzgun. Vay, ah bu tatlı çocuk da kimmiş? Bebeğim, şu sevimli gözlere bakın. Endişelenme. Wednesday seninle ilgilenecek. Ah, acıdı. Ah hayır, enfekte oldum. Ah! Ha? Vampir örümcek beni ısırdı. Ah, hepsi bu kadar mı? İşte bu sorunu çözer.
Uh-huh.
Hey, şimdi daha iyiyim. Neler oluyor bana? Wednesday! Hayaksi, ara sıra hata yapabiliyorum. Bunu dene. Sana ders olsun. Ah, kafesi kapatmadın mı? Ah! Isırmak çok saygısızca. <laughs> Huzur içinde yat küçük örümcek. <laughs>
Sen tam bir eziksin.
Hey, ne yapıyorsunuz?
Ezik kardeşine ders veriyoruz.
Hey, hadi ona bıyık yapalım. Harika fikir. Ah, pişman olacaksınız. Gel buraya. Evet, sen de. Aa! Eve gitmek istiyorum. Aa! Bütün bunları ben mi yaptım? Ah, çok garip. Bekle, yardım edeceğim. Bazen güzel sabahlar korkunç sürprizlerle başlar. Şu sivilceye bak. Ne yapacağım şimdi? Endişelenme, orijinal Wednesday yardım edecek. Evet, çok kötü. Ama ne yapacağımı biliyorum. Hayır, orada oturamazsın. Evet, kesinlikle. Endişelenme, emin ellerdesin kardeşim. Çok garip. <coughs> Ah hayır, şok işe yaramadı. Biraz daha cihaz getirdim. Bunlar kesinlikle yardım edecek. Gerçekten yapmak zorunda mıyız? Kesinlikle. Hey, nereye gitti? Madem çok korkuyorsun, o zaman bunu kullanalım. Ne ki bunlar? Sülükler. Sivilcelerine veda et. Ah, hadi gelin buraya. Beni dinliyor musun? Vay, sivilcem gitti. Harika. Iy. Vay, kötü haberlerim var dostum. Yeni tedaviye devam etmeliyiz. Bazen aşkı anlamak gerçekten çok zor.
Ah, tarzı gerçekten tüylerimi ürpertiyor.
Ah Neil, seni görünce kalbim çarpıyor. Hey, neler oluyor burada? Sevgilimin peşini bırak.
Akşam yemeğe çıkalım mı?
Ah, onları romantik bir yemek bekliyor.
Ah!
Merhaba çifte kumrular. Bayağıdır görüşemedik.
İmdat! Umarım açsındır.
Afiyet olsun.
Ah!
Hey Neil! Afiyet olsun. İntikam soğuk yenen bir yemektir. Sadece biraz daha ve... Hedef görüldü. Ah, hangi selfie'yi seçeceğim? Tuzak. Wednesday'e ayarla.
Bunu durdurmak zorundayım. Zaman daralıyor. Harekete geçmeliyim. Lizzie, bekle. Sakın dokunma bana. Ah, onun nesi var? Tut şunu. Size kaç kez daha söyleyeceğim. Ne söylediğin umrumda değil. Ah, dur yardım edeyim. Çok ağır. Okul kantininde yemek yemek bazen zordur. Çek elini. Hareketlerine dikkat et.
Aa, bu korkunç. Taştan kılıç çekmek gibi.
Sadece yemeğime konsantre olmalıyım. Hayley, istersen bunu yiyebilirsin.
Aa, sağ ol. Çok naziksin. Vay. Aa! Artık aç değilim.
Ne oldu ki? İğrenç. Ah, sebze mi? Sanırım bu senin. Ah doğru, sağ ol. Bahar temizliği beni her zaman neşelendirir. Pırıl pırıl yapacağım. Böyle olmaz. Tozları süpürmeliyim. Çok tatlısın. Ah, çok yoruldum. Ekran çok yağlı. Hapçı! Hay aksi, ne yaptım? Sanırım işleri berbat ettim. Nasıl kapatacağım? Klonlama işlemi etkinleştirildi. Merhaba kardeşim. Hepinizi çok seviyorum. Ah hayır, görmez olaydım. Merhaba Wednesday.
What?
Merhaba Wednesday. Ah, sanırım bayılacağım.